Merhabalar efendim, sağlıklı günler dilerim. Biliyorsunuz sarı nokta maküler dejenerasyon görme kaybıyla sonuçlanıyor ve yaşlanan toplumlarda önemli bir sorun. Bizim ailemizde de çok sayıda yaşlımız bu hastalıktan şikayetçi. Ve onlar da Ocuvite diye bir ilaç kullanıyorlar ve benden rica ettiler bu Ocuvite'in içerisinde ne var ne yok, ne işe yarıyor ve tabii ki asıl sorun da dövize bağlı olduğundan dolayı fiyatının da devamlı artması. Şimdi efendim bir kere Ocuvite içerisinde vitaminler var. Başlıca E ve C, lutein, beta karoten ve aynı zamanda zeoksantin denilen maddeleri içeriyor. Daha önce lutein ve görme konusunda bir videom vardı. Onu da bakabilirsiniz. Zeoksantinler de ksantinlerin içerisinde özellikle görmenin korunması açısından yararlı olan maddeler. Ve bu hikaye şuna dayanıyor. ARDS kısaltmasıyla yapılan bir çalışma var 2007 yılında ve daha sonra ARDS 2 diye adlandırılan bir çalışma daha var. 10 yılı aşan takip süresinde çok ciddi ve çok büyük bir araştırma bu. Özellikle başlangıç ve orta düzeydeki maküler dejenerasyonun, yani sarı nokta hastalığının ilerlemesini azaltıyor veya durduruyor yönünde bir bilgi var. Ve bu bilgi çerçevesi içerisinde de tabii gayet doğal olarak bunun içeriğinin ilaç olarak koruyucu nitelikte hastalara verilmesi planlanmış. Bakın burada size bir tablo hazırladım. Bu tablonun içerisinde ARDS, ARDS2 ve Ocuvite'in içerisindeki olan maddeler var. Orijinalde 500 mg olan şey Ocuvite'in içerisinde 180 mg ki bu düşük gelebilir size fakat günlük ihtiyacınızın %225'i. Peki diyeceksiniz ki neden acaba orijinal çalışmadan daha düşük veriliyor? Çünkü şöyle, Avrupa'da ve Türkiye'de yüksek doz vitamin verilmesine izin yok. Ondan dolayı Türkiye'deki satışta olan preparat da düşmüş. Aynı şey vitamin E için de geçerli. Orijinal çalışmada 400 ünite, Türkiye'deki satışta olan da ise 30 ünite bulunmakta. Bir de dikkatinize beta karoten çekiyor. Orijinal çalışmada var fakat sonrasında yok. Neden diye soracaksınız. Çünkü sigara içenlerde akciğer kanserini arttırdığından dolayı orijinal çalışmadaki beta karoten çıkartılmış. Beta karoten havuç desek yeridir. Bir de bakır var. Bakır iki çalışmada da var ama Türkiye'dekinde yok. Neden yok? Çünkü bunlar da bakır eksikliği olabileceğinden dolayı veriliyordu. Sonrasında bundan vazgeçildi. Bir de çinko var. Çinko orijinal çalışmada 80 mg, Türkiye'de 15 mg. Gördüğünüz üzere gene günlük dozun oldukça üzerinde. Bir de omega 3 ve DHA var. Biliyorsunuz omegalar son derece yararlı. Türkiye'dekinde 600 ile 300 mg'lık iki ayrı preparatın içerisinde bulunuyor. ARDS 2 Avrupa'da satışı yok dediğim gibi yüksek doz kullanılmasına izin verilmiyor. İngiltere'de de aynı şekilde sadece internette satıldığını gördüm. Orijinal ARDS 2 formülü diye bir şey satılıyor. Tabii ki bu ilaç aynı zamanda bir tekel, herhalde sanırım Patent anlaşması bitmedi. Onun için başka kimse üretmiyor. Kullanılanlar içerisinde hani diyeceksiniz ki bu orijinal. Niye orijinal çalışmadan farklı bir şey bize satılıyor? İşte söylediğim gibi orijinal çalışmada çok yüksek dozlar var. Türkiye'dekinde ise düşük dozlar söz konusu. Şimdi diyeceksiniz ki ben bunu alıyorum, ek vitamine gerek var mı? Genelde gerek yok olduğu kabul ediliyor. Peki omega ve DHA var. Acaba başka bir şeye ihtiyacım olabilir mi? Evet, doğru olabilir. EPA'ya ihtiyacınız olabilir. Biliyorsunuz bu omegalarda DHA, EPA iki ayrı omega yağ asidi oranının 4'e 1 olması tercih ediliyor. Şimdi tabii sonuç olarak orijinal bir araştırmadan elde edilmiş bir ürün değil. Normalde ticari satışına izin verilmiş bir ürün var. İkisinin arasında da belli bir fark var. Ama dediğim gibi bunu da sizlere aktardım. Yorum sizlere ait efendim. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.